Oyun Akademisi'nden herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir görev ve yeni bir video ile tekrar birlikteyiz. Harita üzerindeki A noktasına gidiyorum arkadaşlar. A harfinden bir görev alacağım. Buradan çadırın önüne giderek görevi başlatıyorum.
Going on?
Ufak bir diyalog geçiyor bu arkadaşların arasında.
Hosea and John are looking for you. They went out to the moonshine stash, said you knew where that was. They was planning a visit to the Braithwaite place, but John needs to do something for Dutch now, so Hosea wants you to join him instead. Seems to be a lot going on.
You're telling me. Okay, thank you.
Evet arkadaşlar, buradaki diyalog bittikten sonra bakın haritada bir H harfi var.
I'm sorry, Abigail.
Böyle büyüyüp küçülüyor ufak ufak, yani oraya gitmemiz gerekiyor. Ee, bizim kampa çok uzak değil zaten, yürüyerek gidebilirsiniz. Hosea orada bizi bekliyor.
Morning, mister.
Şimdi hızlı bir şekilde Hosea'nın yanına gideceğiz. Evet arkadaşlar, Hosea ile John burada. Onların yanına geldiğimizde ara sahnemiz başlıyor.
What are you doing?
Selling it back to where it came from.
Why?
I ain't got a market for it.
Hatırlarsanız bu at arabası ve içindeki içkileri Şerif'in yardımcısıyla birlikte yaptığımız bir baskında, biz de şerif yardımcısıyız biliyorsunuz ki geçici olarak.
They made it. They must have someone to sell it to. Stuff look kind of lonely out here. I think we've got ourselves a deal.
Bu baskında Braithwaite'lere ait
I get you.
You and Dutch was just doing your duty when you requisitioned it.
üretim tesisini dinamitle patlatmıştık. Sonrasında bu içki dolu arabayı da alıp buraya getirmiştik.
Now I'm doing mine. All right. I should get going now.
Hosea bu işle ilgilenecekti. Fakat Hosea diyor ki, bu arada arabaya bindik gidiyoruz arkadaşlar, bir nokta çıktı.
Thank you, John.
O noktaya doğru süreceğiz.
We'll see you later.
Hosea diyor ki bunları satmaya çalıştım ama kimse almıyor diyor.
Dutch asked you to look into something to do with the Braithwaite horses, I think.
Sure, okay.
Kimseye satamamış, ellerinde kalmış.
Okay, let's head out to the Braithwaite's place.
O yüzden dedi ki şimdi bunları kim ürettiyse, yani
You know the way?
Yeah, I've been there.
Braithwaite'lerin çiftliğine gidiyoruz. Yani gerçek sahibine geri vereceğiz.
So what exactly are we doing?
Arthur da diyor ki e nasıl olacak bu diyor.
This is the moonshine we took after blowing up the Braithwaite still, right?
Hem adamlardan aldık, çaldık, şimdi onlara mı vereceğiz diyor.
I think the good citizens taking the trouble to return their stolen goods deserve some reward, don't you?
İyi de bizim aldığımızı nereden biliyor ki diyor. Yani biz bunu bir yerde bulduk diyeceğiz.
And it's time we made a formal introduction, like Dutch told us.
Ve onlara götüreceğiz. Onlar da bize karşılığında para verecek. Hani böyle bir ödül gibi.
Look, these are two big old plantation houses, and all I keep hearing is they hate each other so much they can't see past it.
Şimdi haritadaki sarı noktaya doğru gidiyoruz arkadaşlar. At arabasını sürüyoruz Hosea ile birlikte.
I know. I've seen it.
Bu arada Braithwaite'leri biliyorsunuz ki hani şu Penelope diye bir tane kız vardı, mektup götürmüştük.
There's a gray boy and a Braithwaite girl carrying on a secret affair.
İşte o aile.
I've been, well, helping them.
Çiftlik de tam karşıda.
Blind goggles.
Yolu da bayağı güzelmiş ya.
You think they're of use?
İki tarafı ağaçlı.
Not sure. They don't seem too involved in the rest of it, but maybe.
Well, I'm sure there's money in this for us somewhere if we can get in the middle of it.
Yani çiftlik deyince de böyle bir giriş bekliyor insan zaten.
Bunlar bayağı varlıklı ve zengin bir aile arkadaşlar.
Here we are.
Her tarafta koruma var tabii ki.
Modest little homestead, isn't it?
Burada hemen bir duruyoruz.
Hello, gentlemen. How are you?
Evet, merhaba beyler, nasılsınız diyor.
What's that in the back there? Moonshine, my fine fellow. May I have a word with the man of the house?
The man of the house is a lady.
Şeyle görüşmek istiyorum diyor. Çiftliğin beyiyle görüşmek istiyorum diyor.
Missus Catherine Braithwaite.
May I speak with her?
Ee, onunla bir iş konuşacağım diyor.
I want to discuss business opportunities.
Adam da diyor ki çiftliğin beyi diyor bir hanım diyor.
I mean no harm.
Yani kadınmış.
No harm at all.
Hanım ağa, öyle söyleyelim.
You may happily shoot me if I do.
Ee, herhangi diyor bir şey yapmayacağım diyor.
Okay.
Yani kötü bir şey yapmayacağım diyor.
Okay.
Eğer yaparsam beni vurursunuz diyor.
She's at the house.
Adamlar da tamam dedi. İçeri gidip görüşebilirsin ama gözümüz üzerinde.
We'll be watching you.
Şimdi arkadaşlar W'ye basıp içeri doğru giriyoruz.
You heard the man. Driver, proceed, please.
Yeni bir nokta belirdi zaten. Öncesinde giriş kısmında hesap verdik. Adam oturdu gördüğünüz gibi arka tarafa. Diğerleri de arkamızdan geliyor. Sol altta haritaya bakarsanız beyaz noktalar göreceksiniz. Hani olası bir yanlış da hepsi bizi burada parçalayacak. Şişeler de amma şıngırdadı ya.
What you want?
Evet.
Found something out in the hills.
Kadın çıktı arkadaşlar.
Thought, thought maybe you was in the market for it.
For what?
Some liquor.
I ain't in the market for what's already mine.
The way we see it, it's ours. Well, with us possessing it, and I, I checked all over. For the life of me, I couldn't see your name on it. Oh.
Evet, hani arkası sağlam diyorlar ya, işte bu o.
Relax, I ain't here to rob you.
Arkası bayağı sağlam.
So it seems that's easy enough. Why not do a deal? What do you sell that stuff for?
Dollar a bottle?
And give us fifty cents.
It's already ours.
Now look on it as a reward for finding the pot.
Adam diyor ki elimde diyor e, içki var diyor. Kaçak içki diyor. Bunları diyor size getirdim filan.
Alternative is we go sell it someplace else. The alternative is
Kadın diyor ki zaten bizim onlar. Yani tanımış hemen haliyle.
Well, who wants to get shot over a bottle or two of liquor?
E, arabayı da tanımıştır. Onlar zaten bizim, benim olan bir şeyi niye bana getirdin diyor.
Pay the man.
Ama diyor ben bunları buldum bir yerde, bir tepede diyor. Sonrasında üzerlerine baktım. Üzerinde isminiz filan yazmıyordu diyor. Yani sizin olabileceğinizi düşündüm de getirdim diyor.
Where's the door It's with you.
Bir ödül hak etmiyor muyum falan filan dedi.
Listen, uh, we didn't take it, at least not without orders from...
İşte biraz ağız yaptı. Hosea'nın da ağzı iyi laf yapıyor gerçekten yani ha.
Oh, I know exactly who gave you your orders.
Kadın da dedi ki tamam dedi, ona ödeme yapın dedi ve verdi.
Old Sheriff Gray. You know what? I don't want it. In fact, sir, now you can do me a favor.
Sonrasında dedi ki ben dedi bunları nereden dedi hani getir aldığınızı biliyorum dedi.
There's an extra ten bucks if you do. Drop the stuff in the roads, head over to the tavern run by Mister Gray, and give the stuff out for free.
Grey'lerle birlikte şey yapıyorsunuz siz değil mi dedi. Yani o Grey'den aldınız falan filan.
What? Hush now.
E, Şerif'in soyadı Grey bu arada.
I believe they call that a promotional expense.
Sonra e, Şerif Gray dedi zaten.
As you wish, madam.
Kadın da inat olsun diye parayı verdikten sonra dedi ki tamam dedi, şu an ben size parayı verdim ama senden bir şey yapmanı
You boys come back sometime and tell me how you made out. Maybe we'll play a little cribbage.
All right.
istiyorum.
Next stop, Saloon.
Bunları kasabadaki Şerif'in işlettiği bara götürüp bedava dağıtacaksın.
Here we go.
Yani Şerif onların imalathanesini basıp patlattı ve bu içkileri de ele geçirdi biliyorsunuz ki arkadaşlar.
Well, I finally sold those Cornwall bonds. Got close To a thousand for it.
Kadın tabii bunun farkında ve kızdı buna.
Wanted more, but not bad considering how hot they were, especially after that bloodbath in Valentine.
E, içkiler bir şekilde bir daha ona geri dönmüş oldu. O da şimdi hani inadına böyle gıcıklık olsun.
No, not bad at all.
Yani sen misin öyle yapan? Hani parasında da değilim hesabı.
Apparently, Cornwall's been pumping a lot of cash into the Pinkertons. Wants to keep their full effort on going after gangs.
Bunları adamın barında bedava dağıtılmasını istedi.
Gangs like us.
Biz yani bunları götürerek ödülümüzü, paramızı diyelim daha doğrusu almış olduk.
Yeah, that don't surprise
Hosea amacına ulaştı. Şimdi kadının isteği üzerine bunları Şerif'in işlettiği barda beleş dağıtacağız, bedava.
This could get ugly. You and Dutch already have that thing going on in town with the sheriff.
me. Yeah, Mister Gray.
That's it. Now we're inserting ourselves in his blood feud. We'll need something.
Haritada yeni bir nokta belirdi arkadaşlar.
I ain't playing dress up.
Kasabaya doğru gidiyoruz.
You know how I feel about that.
Of course you're not. You're... You're a clown's idiot brother.
Fakat şimdi bizi orada tanımamaları gerekiyor. Çünkü Grey'ler bizi biliyor biliyorsunuz ki.
Hosea, please.
I'm the clown.
Oradan kimse görmeyecek. Hosea'yı pek bilmiyorlar zaten de Arthur'u tanıyorlar.
You're the idiot. Look sad and quiet.
Hosea de diyor ki senin diyor biraz kılık değiştirmen lazım.
Even you can do that, Arthur.
Arthur da istemiyor. Hayır diyor, yani kılık değiştiremem.
Why?
Ama e, tabii mecbur kaldı. Bakın şapkasını değiştirdi.
This thing on.
Evet.
Smoke this pipe.
E, şimdi bir de pipo verdi ağzına. Ben diyor bir palyaçoyum diyor.
Bring your lip forward and just squint.
Sen de diyor benim aptal kardeşimsin, tamam mı dedi.
Perfect.
İsimlerini de farklı
What about you?
Oh,
söyleyecekler gittikleri yerde. Ve sen hiç konuşmayacaksın diyor.
you can't speak.
Yani Arthur konuşmayacak.
Because you're an idiot.
İşte ağzına da mahsus pipo verdi. Onu da orada e, biraz böyle sinirli, asabi diye tanıtacak.
Might broke poor Mammy's heart. There, there. Fenton, there, there. Don't get mad now.
Evet, kasabaya da geldik arkadaşlar.
They built that real well, that's for sure.
Hemen sol taraftaki binanın önüne park ediyoruz. Zaten sarı bir alan var arkadaşlar. Evet, son durak burası.
Okay, Fenton, stay calm now. For Mama, she loved you so. <laughs> Just a shame you had to strangle her in a rage, right? Grab two cases of that stuff and follow me.
Şimdi vagonun arkasına geçiyoruz. Sonrasında R tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Ve arka kapağı açıyor. Arthur oradan içki alacak.
Gentlemen!
Sonrasında içeri götüreceğiz.
Gentlemen! Quite the town you have here. We just rode in from up north. Hey. Hello. Hello, I'm Melvin. This is my brother Fenton. Don't mind him, don't mad.
Merhaba diyor beyler, işte biz kuzeyden geliyoruz diyor.
He's straight idiot. <laughs> Killed our mother, but it weren't his fault.
Kasabanızı çok beğendik falan filan, böyle ağız yapıyor.
How you boys, how you boys like a couple of bucks?
Tam gerçekten var ya, vapurda böyle bir şey satıyorlar ya, işportacılar falan oluyor.
I bet you one for each of you.
Aynı öyle adam. Ağzı acayip laf yapıyor.
We're in the new trade of advertising, which is an American art form about insuring people buy the correct Thinks.
Evet, bu adamlara para verdi.
I don't know.
Gidin diyor siz diyor paralarınızı harcayın, tadını çıkartın falan filan dedi.
One more dollar. Just give us half an hour. What harm can we do in half an hour?
Yani bunlara ayak bağı olmasın diye ortadan kaldırıyor.
Go along now. Enjoy the money. Come along, Fenton.
Evet, şimdi içeri giriyoruz arkadaşlar.
Let's hand out the liquor.
İçeride bir bar var. Yani salonun orada bar var. Barın olduğu yere bu kaçak içkileri götüreceğiz. Millet de oturuyor zaten gördüğünüz gibi.
Gentlemen! Gentlemen!
Evet, burada da başladı konuşmaya.
My name is Milton. That's my brother Fenton. He's a bit funny, but boy, can he pour drinks fast.
Beyler diyor e, işte bu benim kardeşim bilmem ne falan filan, işte kendini tanıtıyor, onu tanıtıyor.
For the next thirty minutes, the drinks in this here bar, in this here town, are entirely free.
Biz diyor işte içki getirdik size diyor. E, bu içkileri diyor hani satıyoruz normalde ama şimdi diyor yarım saat boyunca diyor içkiler diyor ücretsiz diyor.
The only rule is that you gotta drink them, so hurry up, put old Fenton to work. Don't get him mad, though.
Tek yapmanız gereken diyor içmek diyor.
His mama made him mad, and we buried her. Poor thing. Ah!
Bedava içki için diyor kardeşimin yanına gidin diyor. O size diyor servis yapacak diyor. Sakın onu kızdırmayın diyor. Hani biraz işte belalı pis biri falan filan gibisinden. Burada arkadaşlar ne yapıyoruz? Herkese içki servisi yapmamız lazım. Bunu da mouse'un sol ve sağ tuşlarıyla yapıyoruz arkadaşlar. Önce mouse'un sol tuşuna basıyoruz, sonra sağ tuşuna basıyoruz. Yani mouse'un sol tuşu işte bardağı tutuyor. Mouse'un sağ tuşu da şişeyi havaya kaldırıyor. Dolayısıyla şişeden bardağı doldurmuş oluyor. Sağ alt tarafta ibare her çıktığında bunları yaparsanız Arthur bardakları doldurup herkese servis edecektir.
You're a fine man, Fenton. A fine man. Don't listen to your brother.
Over here, Fenton.
Fenton, inebriate these fine gentlemen.
Hey, send a couple this way, will ya?
Keep drinking. There's plenty more where that came from, and it's all free. Serve the drinks, Fenton. You're not having another episode, are you?
Oh, wife is gonna kill me. <laughs> I only went out for milk.
Work, Fenton, work, you dumb bastard.
Don't keep them waiting.
Fenton.
Well, well, that hits the spot. Keep 'em coming, Fenton. Just keep 'em coming.
<laughs> Drink up, drink!
Oo, hadi bakalım.
Uh, good evening, gentlemen.
Lemoyne Raiders.
Quiet libation?
You.
Me?
You're the bastards who stole the liquor we was gonna buy.
Gentlemen, we're in advertising.
Evet. Arkadaşlar şöyle bir durum oldu şimdi.
Come on in and have a drink.
That's our goddamn liquor.
Ee, demek ki Braithwaite ailesi bu kaçak içkileri şimdi gelen arkadaşlara satıyormuş.
Boys, get 'em!
Yani diyor ki bizim diyor alacağımız içkileri almışsınız.
Yani Braithwaite ailesi bu adamlara satacakmış bunları. Biz de baskın yapıp alınca dolayısıyla onlara satılacak içkileri biz el koymuş olduk. O da geldi diyor ki şu an diyor içtiğiniz bizim içkilerimiz ve büyük bir çatışma çıktı. Gördüğünüz gibi kim varsa herkese haklıyorum. Siz de aynen öyle yapın. Normal bir çatışma arkadaşlar. Ee, bu arada Hosea yukarıda. Ona yardım etmemiz gerekiyor. Bizi çağırıyor ama aşağıdaki arkadaşları da unutmayalım. Bakın yine geldiler. Aşağıdayken gelmiyor. Tam çıkınca. Aha bir tane de burada. İşte bu kadar.
Your choice.
O da şurada. Evet. Hosea'yı de kurtarmış olduk. O kim ya? Sen nereden çıktın? Evet, bunu da atlıyoruz. Bir tane de şurada. Hatta bir tane daha var. Çıkar çıkar kafanı çıkar. Ama böyle bir yere varamayız. Şöyle biraz daha. Evet. Daha iyi oldu.
Let's go.
Şimdi arkadaşlar Hosea'yı takip ediyoruz. Aha. Ha, ne oldu? Ara sahne. Evet, onlar aşağı atladı arkadaşlar. Burada bir ara sahne devreye giriyor. Arthur da bakıyor bunlar ne yapıyor diye. Şimdi de aşağı atladı. Artık arkadaşlar kaçıyoruz buradan. Fakat bu adamlar bizim peşimizi bırakacak mı?
Getting us out of here.
Tabii ki de hayır.
Ain't gonna let this go, are
Yolda giderken Hosea arabayı kullanacak. Biz de kim var kim yok hepsini
Got more coming after us.
they? I see them.
haklayacağız.
Well, shoot them then.
You think find you?
How many are there? They really aren't happy about this.
We run the liquor around here. Stay the hell out of our business.
Yep.
Sürekli sağınıza solunuza bakın arkadaşlar. Genelde arkadan geliyorlar ama ön taraflardan da gelecektir, emin olun.
Moonshine. Behind you.
Evet, zaten haritada kırmızı nokta olarak gösteriliyor.
Oh, good shot.
Aha, birini ateş ettim, ikisi de gitti ya.
There's to your right. You fools are playing the wrong game.
Evet. Burada arkadaşlar arabanın arkasında bakın patlayıcılar var. Onları ateş ederseniz araba komple patlar bu şekilde.
Yep. Made it. Turn around. More behind you.
Ucu ucuna geçtik ha trenden de. Evet, şurada var bir tane. Bir de şurada bir arkadaş var ama biraz yaklaşsa iyi olur. Aha, şeye vurdu.
Our booze, you damn bastards!
İşte bulaşmayacaksın. Bana bana bulaşırsan böyle işte.
We'll have you boys.
Nerede? Şurada. Hadi bakalım. Bir de şurada var.
Ahead of you.
Sen de gel. Sen de al nasibini. Evet.
That's it.
Herkese yetecek kadar mermimiz var arkadaşlar.
We run the liquor around here. Stay the hell out of our business.
Evet, sanırım hepsini temizledik.
See any more of them?
Daha gelen yok.
Don't think so. Jesus, all this over a few bottles of booze?
Beleş içki bayağı başımıza bela açtı ya.
And it's more they don't want another gang on their patch. Yep.
Okay. Pull off the road here.
Evet, herkese izimizi kaybettirmiş olduk. Peşimizi bıraktılar.
Yeah.
Kim geliyorsa hepsini hakladık zaten.
Reminds me never to take up a career in... What was it?
Hadi artık dur sen de be adam. Nerede duracaksan, nereye gidiyorsun daha anlamadım ben.
Advertising. You think that woman set us up?
No, I don't think so.
Evet, e, Arthur diyor ki acaba diyor bunu diyor hani Bayan Braithwaite mi
This place is odd.
Keep seeing those.
yaptı? Yani bize tuzak mı kurdu?
Some local militia.
Önce gidin içki dağıtın. Sonra da bu adamları gönderdi.
Clearly not too happy to have some new competition.
Hani bize tuzak mı kurdu?
I'll go visit old Ma Braithwaite, see what's what.
E, Jose de diyor ki hiç sanmıyorum diyor.
We've been making money.
Böyle bir şey yapmaz diyor.
Chest is filling up again, slowly but surely. Part of me thinks we just get ourselves good and lost. But we still need a lot more money before that can happen. So, for now, let me go give old Missus Braithwaite some of this moonshine as, well, let's call it a peace offering.
Sure.
Evet, sanıyorum ki Jose Braithwaite ailesini bir ziyaret edip bu durumu konuşacakmış. E, bu arkada kalan şeyleri de onlara götürecek.
I'll go speak to Dutch.
İçkiler kaldı birazcık. Arthur da Dutch'ın yanına gidiyor arkadaşlar. Onunla konuşmam gerek dedi.
So, what do you think?
Sanırım bu durumlardan ona da bahsedecek.
About what?
Fine folks around these parts.
Oh, real nice.
Exactly. On the one side, we have got the Gray family. Scots, degenerates, drunkards, the local law. <laughs> You couldn't make this stuff up. Rich as Croesus. And on the other, their mortal enemies, the Braithwaites. Moonshiners, hypocritical, both gold, we believe.
Dutch'ın yine dahiyane planları var arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz ki Şerif Gray'in bayağı bir güvenini kazandı.
In gold. And in the middle of it all, you got some inbred retailing Romeo and Juliet.
Hatta şerif yardımcılığı falan filan e, yapıyoruz geçici olarak.
Exactly. So what do you boys think?
Bir yandan da Braithwaite'lerle böyle bir kontak kurmuş olduk.
Try to rob them?
Şimdi işte içki arabasını götürdük falan filan. Dutch da diyor ki
Sure.
Why not?
e, şey diyor e, bunların ikisi de diyor birbirine düşman
Because we got lawmen in three different states after us.
Last thing I want is to get us into trouble, but we need money.
aile diyor. Hani hem zenginler, varlıklılar diyor, hem de düşmanlar diyor.
Now, we have the opportunity here to put ourselves in the middle of something ain't nobody gonna know we was here.
E, şeyde dedi ki Micah, bu arada Micah gelmiş gördüğünüz gibi kendi başına Strawberry'de yaşıyordu.
Because even without us, these fools are gonna kill each other anyway.
Bunların hepsini soyabiliriz dedi.
Okay, well, Hosea's gone back to see that Braithwaite woman.
Arthur da nasıl olacak ya bu dedi. İkisinin de güvenini kazanırız dedi.
Good.
Yani ikisi de bizi kendi tarafında zanneder.
Hosea should definitely take the lead on this. I sent Sean over to Braithwaite Manor, too.
Biz de ikisini birden soyarız dedi. Yani hem Grey'leri soyacağız, Şerif'i, hem de Braithwaite'leri soyacağız.
Now, you can meet up with them, or join John and Javier at the Gray's place. Something to do with the Braithwaite's prize horse.
Sonrasında ortadan kaybolacağız.
How the hell did we get an in at the Gray's place?
Onlar diyor bizi bulana kadar zaten biz diyor, yani bizim onları soyduğumuzu anlayana kadar diyor biz ortadan kaybolmuş oluruz diyor.
Sheriff Gray kindly put in a word with his father. It ain't that complicated. We gotta convince his family that we're on their side, and then we rob old Before they figure out it was us that done it, and not the other lot, we'll be long gone.
Böyle bir planı var açıkçası. Çünkü diyor paraya ihtiyacımız var bizim diyor. Nasıl olsa diyor bunlar diyor birbirlerini diyor öldürecekler bir şekilde.
Then payback.
Sonuçta iki düşman aile diyor. Biz bir şey yapmasak da bunlar birbirlerini öldürecek zaten diyor.
Payback.
Neden diyor soymayalım ki diyor.
I ain't in the revenge business, Dutch. Least of all for something happened a Long time ago.
Well, I guess we all gotta pay for something.
Evet arkadaşlar, bu iki aile ile işler birazcık karışacak sanıyorum ki hikayenin ilerleyen zamanlarında sanıyorum Dutch'ın bu planı devreye girebilir.
Now, if you will excuse me, Arthur, I got to write a letter.
Hep birlikte göreceğiz. Bir görevin daha sonuna geldik. Yeni bir görevde, yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.